Çiftçimizin eli ayağı traktör. Ama traktörün o kadar çok gideri var ki.
Var tabii.
Edirneli çiftçi İsmail İlergin, traktör masraflarının arttığını ifade ederek akü fiyatlarının arttığını söyledi. Eski C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Edirne'nin Havsa ilçesine bağlı Hasköy'de çiftçi İsmail İlergin'le sohbet etti. Gaytancıoğlu'na sorunları anlatan İlergin, ikinci el lastik almak zorunda kaldığını söyledi.
En önemli gideri akaryakıt ama e, lastikler de çok önemli.
Tabii tabii lastik var.
Ama İsmail abi sen şimdi bize dedin ki ben ikinci el lastik alıyorum sürekli.
E, ya birinci el alman mümkün değil.
Evet.
E, giderler çok fazla. Hep kısarak, kısarak, kısarak. Hani sadece lastikle bitmiyor ki, bunun parçası var, arıza yapan radyatöründe işte bir delinme oluyor, yama yapıyorsun, bilyesi bozuluyor, ne bileyim teke, şunu bak ikinciye tekerlek yaptırdık biz.
Evet.
Yedi buçuk milyar şunun çift çekerin bilyeleri, bir tanesi yedi buçuk milyar.
Evet.
Olmadı bir daha yaptık, bir daha aldık.
Evet.
Parçalar da fason mudur, yani iyi midir, kalite midir hiç bilmiyoruz.
Bilemiyorsun.
Geçen sene buğdayı ofise verdik yani ama yedi buçuk lira.
Evet.
Bu sene aynı ofise yine aynı ofise tüccara vermedik, bu ofise verdik gene yedi buçuk lira. Ya onlar da zaten yani sanayici ne yapsın yani, dükkanın vergisi, algısı, gideri yani o da bakıyor yani yüze yaptırdığını bir, bir daha gittiğinde yüz elli iki yüze yaptırırsın.
Yağını değiştirmeye kalksın kaç para?
Ya yani bilmiyorum ama tek çocuk alıyor.
beş beş bin lira.
Ya beş bin lira sağlıyor öyle yani. Böyle.
Çiftçimiz ilgi istiyor, destek istiyor. Sadece eski günlerine dönmek istiyor. Değil mi abi?
Geçen yıl bin beş yüz lira, bin dört yüz lira aldığımız akü üç bin, dört bin lira.
Evet.
Yani bu kadar basit yani, ötesini söylemiyorum.
Basit.
Basit söylemiyorum.
Geri kalanı söylemeye gerek
Yok yani ötesi yani çift.
yok. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında hem insanlar kara borsa kuyruklara giriyor.